Yıllarca kameralardan kaçan Teoman'ı. Sonradan nasıl kamera sever oldu?
Şimdi on buçukta on birde uyuyan, sabah altıda kalkan bir adama dönüştüm.
Engin Günaydın'dan Kaan Tangöze'ye.
Vallahi daha sonra konuşuruz onları.
Peki o zaman.
Nejat İşler'den Yıldız Tilbe'ye.
Arkadaşlar açılır mısınız lütfen? Hiçbirinize vaktim yok. Açılın, açılın, açılın.
Siz ayakta durun.
Kimileri zaman zaman sevmiyor, kimileri hiçbir zaman sevmedi. İşte magazin kameralarına fobisi olan ünlüler ve kameralardan kaçma anları. Geçtiğimiz hafta katıldığı ödül töreninin çıkışında kendisini görüntüleyen kameralara bu tepkiyi vermişti Nejat İşler.
Oho, uzadı işte.
Efendim kısa bir konuşsaydık Nejat Bey.
İyi böyle ya.
Katıldığı ödül töreninin çıkışında kendisini görüntüleyen kameralara bu tepkiyi vermişti Nejat İşler. Nejat İşler için bu yeni bir hareket değil. Genellikle sevmiyor magazin kameraları tarafından görüntülenmeyi. Özellikle gece eğlenceleri sonrası çok da sevimli anıları yok ünlü oyuncu Nejat İşler'in.
Siz ayakta durun.
Abi ilerleyelim. Abi ilerleyelim. Ortalık karışık.
Magazin kameralarına karşı sempatisi olmayan isimlerden biri de Duman grubunun solisti Kaan Tangöze. Kendisine uzatılan mikrofonlara konuşmamasıyla ünlü bir isim Kaan Tangöze.
Kaan Bey, Kıvılcım Hanım nasılsınız? Bayram alışverişi sanırım. Çocuklar da biraz önce buradaydı. Her şey yolunda mı?
Don't know if you're wrong or right. You've been doing things you never thought you'd do. Taking it day Kaan Tangöze'nin zamanında magazin mikrofonlarına yaptığı tek açıklama iki bin on dokuz yılında eski eşi Seçkin Piriler'den şiddet gördüğünü itiraf etmesiydi.
Yanağınız...
Siz bu konularda normalde de çok...
Ben
Yanağınız kızarmış ama efendim.
Ben şiddet yapmadım.
Burhan Altıntop karakteriyle milyonların sevgisini kazanan isimlerden Engin Günaydın da kamera fobik ünlülerimizden. O da magazin kameralarını pek sevmedi yıllar boyunca.
Yeni bir oyununuz olduğunuzu öğrendik.
Hayırlı olsun diyelim. Ee, Gülsün Hanım'la Avrupa Yakası'ndan sonra tekrardan bir oyunda berabersiniz. Neler söyleyeceksiniz Engin Bey?
Evet evet. Vallahi daha sonra konuşuruz onları.
Peki o zaman, teşekkür
Evet evet öyle oldu.
Teoman'ın kameralarla diyaloğunu eski Teoman ve yeni Teoman olmak üzere ikiye ayırmak gerek. Çünkü eski Teoman hiç sevmezdi magazin kameralarını.
Aman abi düşecek, aman abi düşecek.
Düşecek adam abi, durun ya.
Yavaş abi. Alo, yavaş, yavaş Yavaş.
abi. Of.
Of. Teoman Bey, insana niye vurdunuz?
Niye vuruyorsunuz ya Teoman?
Teoman Bey. Çok ayıp ettiniz ama.
Ama üstünden zaman geçti ve Teoman yıllarca sustuğu magazin kameralarına konuşmaya başladı. Bambaşka bir Teoman'la tanıştı yıllar sonra magazin basını.
Ben fırlamayayım. E yani mecburen e, eskiden ben tabii pek kendime dikkat etmeden yaşardım falan. Şimdi on buçukta on birde uyuyan, sabah altıda kalkan bir adama dönüştüm. Öyle bir farklılığı var. Yaş böyle bir şey yapıyor insana.
Yıldız Tilbe günlük ruh haline göre kameralarla ilişkisi ya iyi ya da kötü olan isimlerden. Yıllar önce kameraları ezip geçercesine verdiği bu görüntü hala hafızalarda.
Arkadaşlar açılır mısınız lütfen? Hiçbirinize vaktim yok. Açılın açılın açılın. Hadi hadi hadi.
Bir cadde turunda yanındaki beyefendi sevgilisi sanılınca verdiği tepki de sertti Yıldız Tilbe'nin.
İlişki var mı yok mu? İlişki varsa nasıl gidiyor?
Ne ilişkisi ya? Ya asabını bozdun. Çekil çekil. Televizyoncusunuz, sorduğunuz soruları bilmiyorsunuz. Biraz, bir dakika, biraz vizyoner olun. Hadi gidin.
Ama ben şey...
Ya yürü ya. Ya soramazsın bana aynı soruyu. Deli miyim ben ya?
Tamam,
Niye aynı soruyu soruyorsun?
Aynı soruyu Yok, tamam, doğru.
İki ay önce hasta, hastaneye de yatmadım. Sizin Yalanınız yine.
Tamam,
Basının yalanı.
Tamam.
Ara onlara sor. Ya boş ver ya. Kızdırıyorsunuz insanı ya.
Özcan Deniz'in eşi Samar Dadgar, Deniz ailesinin kavgasının ilk başladığı dönemde kameraların sorularından böyle kaçmıştı.
Konuşmayacağım, teşekkür ederim.
Yani önemli bir konu. Sizin de fikriniz var. Ki konunun siz olduğu söyleniyor. Ailenin birbirine girmesiyle alakalı. Sizden dolayı bu kavgalar çıktığı Söyleniyor.
teşekkür ederim.
Özcan Bey'in ailesiyle.
Teşekkür ederim. Konuşmayacağım.
Aslında magazin kameralarına karşı çok güler yüzlü olan isimlerden Nesrin Cavadzade, gecelerde kameralar kendisini görüntüleyince böyle kaçmıştı.
Oyuncu Nilperi Şahinkaya'nın Bebek'te bir kişiyle tartışırken çekilen görüntüleri sonrası olay yerine giden magazin kameralarından aracıyla kaçışı da hala hafızalarda. Emrah'ın yıllar önce yüzüne botoks yaptırdığı ve görüntülenmemek istediği anlarda kameralardan kaçması da unutulmaz magazin görüntülerinden biri.
Emrah Bey. Emrah Bey konuma gitmeseydiniz iyiydi. Gel arkaya gel. Emrah Bey Emrah Bey niye yüzünüzü saklıyorsunuz?
Çok konuşuldu efendim.
Son dönemin en enteresan kaçışlarından birine filenin sultanı Melissa Vargas imza atmıştı. Gecelerde görüntülenen Vargas kameralardan böyle kaçmıştı. Ve efsane bir kaçış planıyla yapıyoruz finali. Plan diyoruz çünkü Hande Ataizi'nin Bodrum'daki tuvalet penceresinden kaçma girişimi başarıyla sonuçlanmamıştı.
Yanlış o zaman çekmesinler diyorum. Lütfen.
Hande Ataizi'nin estetik yaptırdığı burnuyla tuvalet penceresine sıkıştığı görüntü magazin tarihine geçmişti.
Hakikaten hiç öyle sansasyonel bir tip değilim. Yani şu anlam benim natürüm sansasyonel. Yani ben hani özellikle bir şey yapayım.
Tuvalete gitse olay oluyor. Yani halbuki tuvalete gitmek normal.
Yani çok eskiden.